Ayağında çorap varsa elendin. Oha Gumball, sakin ol. Hadi izleyicilerimize bir şans daha ver. Tamam tamam, hadi bir meyve seç bakalım. Sakın karpuz deme. Karpuzu seçtiysen elendin. Sana karpuzu seçme dedim. Beni dinlemeliydin. Neyse, sorun yok. Videoyu beğenerek bir can daha kazanabilirsin. Hadi bir futbolcu seç bakalım. Messi dediysen elendin. Hadi üçüncü soruya geçelim. 30 ve 35 arasında bir sayı seç bakalım. 32 dediysen görüşürüz kanki. Ve son soru geliyor. Hazır mısınız? Biraz zaman verin. İsmini tahmin etmeye çalışacağım. Evet, gördüm ismini. İsminde L veya T harfi varsa elendin dostum. Ne? Gerçekten elenmedin mi? Abone ol ve sıranı bekle. Bulacağım seni.
Hepinize.